7-9 Ekim tarihleri arasında yapılan Doğu Karadeniz Turizmi Sempozyumunda ikinci gündeyiz. Sempozyum organizasyonu çerçevesinde Giresun çevresindeki tarihi ve doğal güzellikleri geziyoruz. 1710 metredeki Kümbet köyünden sonra 2100 metrelerde Kümbet Yaylası'na ulaştık. Şu anda Isparta Valisi olan dönemin Giresun Valisi tarafından yaptırılmış İl Özel İdaresi'ne ait konaklama tesislerinde öğlen yemeğine misafir edildik. Resepsiyonist arkadaşımızla karşılaştık. Adı?
Hüseyin ben.
Buyurun Hüseyin Bey, sizi dinliyoruz.
Ana merkez bina olarak burası. Burada toplam tek 2 ve 3 kişiden ibaret. Artı suite 27 oda mevcut.
Kaç yatak kapasitesi var?
Toplam bura 50 küsür.
Çok güzel.
17 tane villa tipi evimiz var.
Evet.
Tekli ve dubleks olarak. Toplam 140 yatak kapasitesine sahip evlerle beraber.
Peki. Mithat Hoca. Bunlar da çevreye, ekosisteme zarar veren hocalarımız.
Evet. Herkes yarar mı sağlayacak?
Füsun Hanım, Mithat Bey'in eşi. Şehnaz Hanım'la burada tanıştık.
Efendim memnun olduk. Konsolos Tepe'yle geziyormuşlar değil mi? Konsolosun adı kalmış. 2 senedir geldi, 2 sene gitti.
Dışarıda hava soğuktu ama içeride bayağı ısınmış.
What are your feelings, John?
Oh, it's having a very nice conference with lots of lovely people and beautiful countryside.
Duygu Hanım bize oteli gezdiriyor. Duygu'nun Trabzonlu olduğunu öğrendik.
Evet.
Hiç benzemiyor ama. Konu mankeni olarak Duygu Hanım'ı kullanıyoruz.
Tanıtıyorum ben odayı.
Yemekten sonra otobüsümüze geri döndük. Şimdi nereye gidiyoruz hocam?
Şimdi Kulak Kayası Yaylası. Kulakkaya Yaylası pardon.
Kulakdere Yaylası'na gidiyoruz.
Ladies and gentlemen.
Kaptan.
Tepede duracaktık ki o resimlerde.
Bir alıç ağacı. Acı su kaynağındayız. Hangi yoldayız?
Kulakkaya.
Kulakkaya'ya gitmekteyiz. Kulakkaya bir yayla mıdır?
Yayladır.
Kulakkaya bir yayla. Bugünün son molası orası mı olacak?
Evet.
Burası önceden eski bir nahiyemiş Osmanlı döneminde. Çok eski.
Şimdi yayla değil ama normal
Şimdi belediyenin bir mahalle merkezi oluyor. Ama yayla, Kümbet de aynı konumda yayla olarak geçiyor. Evet.
Buralarda rakım kaç mesela?
Burası 1500. 1500. Evet. Yani buranın mesela Ekim ayı içerisinde çok güzel son güz havalar denizi yaparsın. Beyazları olduğu zamanlar da olur. Ama siz tam soğuk döneme denk geldiniz.
Burası da otelin çay ocağı. Derken şehir popülasyonuyla karşılaştık. Modern kızlar. Burada da karşımıza çıktılar.
Ama deniz gibi görünüyor.
Kendilerini denizde hissettiklerini söylüyorlar.
Buradan atlayacağız.
Ortalığı sis kaplıyor. Kara lahana geldi.
Kara lahana. Biz pancar diyoruz. <laughs>
Yörede pancar deniyor. Nesi oluyor sayın hocam?
Bunun şimdi diblesini yaparsın, çorbasını
Dible akşam yedik sanıyorum. Menüde vardı.
Böyle katı.
Evet.
Çekti, pilav gibi
Yeşil, evet aynen öyle.
Dible.
İçinde pirinç de vardı.
Evet, o öyle.
Dible diyoruz buna.
Dible diyoruz. Ondan sonra sarma sarılır.
Sarma başka.
Ondan sonra çorbasını yapılır.
Çok güzel.
Daha da bir şey yapılmaz galiba, değil mi?
Tatlısını da yapın artık canım.
Tatlı <laughs> bir o kaldı ya. <laughs>
9 Ekim 2010 sabahı Giresun Kalesi'ndeyiz. Karadeniz'e hakim bir konumda inşa edilmiş.
Ben dedim acaba müsteşar falan mı?
Rehberimiz kalenin koruma altında olduğunu söyledi. Koruma altındaki Giresun Adası.
Aile yaşıyordu orada daha önce. Robinson diyorlardı o aileye.
Giresun Adası, Karadeniz'in üzerinde insan yaşayan tek adası.
Daha sonra onlar da ayrıldılar oradan. Bazı istekleri falan oldu.
Bugün koruma altında.
Hocam burada şimdi şöyle bir proje var ama bu proje ne kadar hayata geçer bilmiyorum. Giresun'da bu işte kaleye turistlerin özellikle ulaşımının sıkıntı olmasından dolayı otobüslerin genelde bu küçük otobüslerle geliniyor. O yüzden bir teleferik sistemi düşünüyor. Şu an Ordu'da o sistemi yapıyorlar. Ayaklarını diktiler. Ordu'dan Boztepe'ye ama biz de şu an bu proje üzerinde bir şeyler yapılmasını istiyoruz gazeteciler olarak ama şu an için hemen şu aşağıda Tarihi Taşbaşı Parkı var. Hemen sahilde görmüşsünüz. İki tane otelin yanında. Orası tarihi bir parktır. Oradan kaleye, kaleden de adaya bir teleferik sistemi düşünülüyor şu an.
Giresun'un düşman işgalinden kurtuluşunda önemli rol oynamış olan Osman Ağa'nın mezarına ulaşmışız.
Osman Ağa'yı çekemeyenler Atatürk'e gitmişler, demişler ki paşam demişler, Osman Ağa çok güçlü bir konuma geldi. Bizi mecliste adım attırmıyor, nefes aldırmıyor, korkuyoruz artık. İşte size karşı da ayaklanma içerisinde Atatürk'ü de kandırmışlar. Yani o dönemi Osman Ağa'yı çekemeyenler sizi de etkileyecek demişler. Sizi de yıkmayı planlıyor demişler. Ne yapalım ne yapalım? O zaman gidelim Osman Ağa'yı söyleyelim, sizi çok seviyor. Siz emredin Ali Şükrü'yü öldürsün. Ali Şükrü'den kurtuluruz. Ondan sonra da Osman Ağa'yı da Ali Şükrü'yü öldürdü diye Osman Ağa'yı da temizleriz. Atatürk'ü de kafasına uymuş bu plan.
Bir taşla iki kuş.
Aynen o şekilde yapmışlar. Bir taşla iki kuşu birden vurmuşlar.
Ulu Önderimizin emriyle beraber Topal Osman'ın naaşı buraya getirilmiş.
Giresun'dan ayrıldıktan sonra yaylalar ziyaretimiz bir an otolastikçisinde sonlandı. Çünkü Giresun Kalesi'ne çıkarken yığılı parke taşının üzerinden geçmemesi gereken şoförümüz bizi dinlemeyerek geçti ve lastiğini yardı. Bir başka yurdum insanı örneğini de karayolu üstündeki çalışma esnasında yakaladık.
Aşırma, iniş yukarı. Tabii ki. Güzel adama yukarı.
Evet, Yaradan'a sığınarak hiçbir iş güvenliği olmaksızın çalışan bir
Sigortayı oraya bağlı şey için.
işçi. Düşmesi her an mümkün. Ancak dedik ya, Yaradan'a sığınmış olmalı. Andos Kalesi'ndeyiz.
Beceriksiz değilim o kadar. Hocam öyle diyor ya.
9 Ekim günü son öğle yemeğini yediğimiz yer.
Ne de güzel olurdu havası. Orası da serin yani.
Mavi ve yeşildeki öğle yemeğinden sonra Tirebolu'dayız. Sevimli bir Karadeniz kasabası. Bir gemi gelir Varna önünden, Nazım usulcacık okşar vapuru, <laughs> yanar elleri. Trabzon Havalimanı'na dönmeden önce bir çay molası için Aşkana Restoran'da durduk. Evet, Aşkana Restoran'da çay servisi yapılmakta.
Evet. Oldu evet.
Sıcak kapatırsa yeter.
Sıcak kapatırsak.
Öyle oluşmuş yani sektör böyle algılamış.
Hiçbir şey yok. Geç. Sen pazar günü burada inat yere süremezsin. Bir şey yapmak istiyorum.
Trabzon'a kavuştuğumuz otomobil plakalarından belli olmaya başladı. 61 plaka artık çoğunlukta. Demek ki Trabzon'a girdik.